Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Petkim'in teknik analizini hem TL hem dolar bazlı olarak anlatmaya çalışacağım. Öncelikle TL grafiğinden başlıyorum çünkü dolar bazlı aslında TL'nin biraz daha devamı niteliğinde olacak. Şimdi hemen analizde neler görüyoruz bunu anlatmaya başlayayım. Burada bir yükselen simetrik bir üçgen var. Bu formasyonu aslında bir kırılımını yapmıştı. İşte Twitter'dan da sürekli bahsettim, 18.40 seviyesini geçerse basit hedefi 22-23 lira seviyeleridir diye. Aslında hangi tarihte? 28 Kasım'da biz bunu kırdık. Buradan sonra devamı gelebilirdi. Ancak işte üzerinde 3-4 günlük bir mum yaptı ama bir türlü 18.40'ın üstünde kapanışını yapamadı. Ve sonrasında geçtiğimiz günlerde komple endeks bir düzeltmeye girdi. Bu düzeltme esnasında çok sert düşenler arasındaydı. İşte Tüpraş'ta nitekim bunların arasındaydı. Ve neredeyse bu simetrik üçgenin altına kadar geldi. Ancak bir yerden de baktığımızda bu sağdaki çanak formasyonunu teste onaya gelmiş görüntüsü de oldu. Şimdi ne yapması gerekiyor? Petkim'in bu öncelikle mavi çizginin üstüne, akabinde de 18 lira 40 kuruşun yine üzerine atması gerekiyor. 18 lira 40 kuruşun üzerine atarsa gösterdiğim hedefe ilerleme ihtimali var. Negatif senaryoyu düşünecek olursak kırmızı çizginin altına geçmemesi gerekiyor. Kırmızı çizginin üstüne takip edersek herhangi bir riskimiz, herhangi bir sorunumuz olmaz. Şimdi 22.39 ya da 40 ya da 23 lira çok fark etmez. 3 aşağı 5 yukarı bu seviyelere geldikten sonra hedef bitti mi? Hayır. Burada da işte dolarda başlıyor mevzu. Dolar grafiğine baktığımızda ise işte geçtiğimiz düzeltmede 16.2 rakamında durdu. Şu an bunu destek olarak kullanabiliriz ki burada aslında şu ufak bir çanak olarak düşünürsek bu seviyeler zaten destek olarak çalışacaktır. İşte biraz daha bunu aşağıda çekebilirsiniz. İşte 15.5 civarlarına gelir. Yine yukarıda aynı direnç aslında 18.40 seviyesi geliyor. Ve bu kırılırsa TL ile örtüşen bir direnç olarak 23.8 seviyeleri var. Şimdi devam niteliği olarak dolar grafiğine bakmamız gerekiyor diye bahsetmiştim videonun başında. Bunun da sebebi tam olarak aslında bu. Neden? İşte burada bir çanak oluşmuş oluyor. Eğer 23.8'e gelir ve geçerse burada bir çanak oluşumu olacak ki 2018'den gelen bir çanak olmuş olacak. Burayı geçerse yükseliş gayet yani en aşağı çarpı 2 niteliğinde bir yükseliş gerçekleşebilir.
Ki otokara baktığımızda örnek veriyorum benzer bir simetrik üçgen, yükselen üçgen olarak değerlendirecek olursak bunun sapının ne kadar böyle yukarılara doğru gittiğini görebilirsiniz. Burada da bir iki kat bir yükseliş gerçekleştirmiş otokar var. Burada da hani benzer, aynı olmasa da benzer bir formasyonumuz var. Şimdi oldu da mesela burayı kırdı ve 22-23 seviyesine gitti. Şu yükselişin çok küçük olduğunun siz de farkındasınız. Çünkü zaten kırılım aslında şurada gerçekleşmiş olacak. Ve bu kadar yükseliş çok küçük kalır bu otokarla örnek veriyorum karşılaştırdığımızda. Genelde otokarı mesela bu tarz formasyon görürsem örnek veriyorum. Çünkü endekste illaki işte öncülük eden bazı hisseler olabiliyor. Size ne yapabileceğini gösteriyor. Siz de bunlardan işte nasıl yükselişler ya da nasıl düşüşler olduğunu idrak edebilirsiniz. Peki Petkim yani bunu yaptıktan sonra kesinlikle yukarı kırar diye bir kaide mi var? Hayır. Gelir uyuzluk yapacak olur. Ne yapar? Bizi oyalayacak olur. Şurada bir kulp yapacağım ben der. 18.40'ı mesela örnek veriyorum, güzel. Yani genelde kulp ortalama bu seviyeler ya da işte 1.6 16.2 gibi düşünün. Biraz daha oyalayacaksa bu seviyelerden bir tane daha kulp yapma ihtimali var mı? Var, yapabilir. Biz ne yapacağız? Yani bu seviyenin üstüne mi çıkıyor yoksa altında mı kalıp bir hareket yapıyor? Bunun takibinde olacağız. Ancak şu an örnek veriyorum elinizde varsa tutulabilir. Yani bu rakamı kırıp 22-23 seviyelerine gideceği biraz bana yani %90 gibi bir şey geliyor. Ancak dediğim gibi burada kalmasını çok düşünmüyorum. Buradan daha yukarı hedeflere gitmesi gereken bir Petkim var. Çünkü yani çok boş hisseler var. Bunlara bile 8-10 kat yaptırdılar. Petkim gibi hissenin yani endeksin en sağlam hisselerinden olan bir hissenin buralarda kalması çok düşünülemez bana sorarsanız. Petkim hakkında da anlatmak istediklerim bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.